Şimdi fark etmişsinizdir, koltukların üzeriniz, e, koltukların üzerinde bir kart var. Şimdi e, biz bu zirvenin anısına ve katılımınız için sizlere teşekkür etmek adına ForInvest Türk Eğitim Vakfı'na bağışta bulundu. Kartların da bir hikayesi var. E, arkasında aslında bir işbirliği var. Çünkü e, hepimizin aslında konuştuğu şey ve ana temamız şu. E, burada finansal okuryazarlık herkes için erişilebilir olmalı. Yani yatırım herkes için erişilebilir olmalı. Dolayısıyla burada ForInvest T E V ile aslında mükemmel bir işbirliğine gitti. Üniversite öğrencilerine bu arada e, yatırım teması altında bir program başlattı. Detayları iki kıymetli isimden dinleyeceğiz. OSTİM Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Berra Doğaner. Alkışlarınızla sahnede efendim. Hoş geldiniz. Finansal okuryazarlığa katkılarınız sizin oldukça yüksek Berra Hocam. Buyurunuz. Ee, ve Türk Eğitim Vakfı Genel Müdürü Banu Taşkın'ı alkışlarınıza sahneye alıyoruz efendim. Ve gençlere hakikaten e, yatırımı anlatmak herkes için, bu eşitliği sağladığınız için, buna vesile olduğunuz için size bir hem de e, bir kadın olarak ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Yatırım okuryazarlığı, geleceğin ekonomisine bilinçli katkı konulu panelimiz başlıyor efendim.
Evet, çok teşekkürler. Öğleden sonraki oturuma hoş geldiniz. Ben de öncelikle ev sahibimiz ForInvest'e bu yıl ikincisini düzenlediği bu şahane etkinlik için teşekkür ederek başlamak istiyorum. Ee, bize ayrılan sürede ForInvest'in hem ülkeye hem sermaye piyasalarına hem gençlere büyük fayda sağladığı bir etkinliği tanıtmak için buradayız ve bu vesileyle de biraz e, finansal okuryazarlık ve yatırım okuryazarlığı hakkında da konuşmak istiyoruz. Öyle bir noktadayız ki bugün biz e, yarım gün burada çok üst düzey konular duyduk, e, ufuk açıcı oturumlar izledik ama sokağa çıktığımızda aslında bambaşka bir resimle karşılaşıyoruz. E, çok sokağa da çıkmayalım. Geçtiğimiz hafta yaşadığım bir iki olayı anlatayım hızlıca. E, Türkiye'nin en iyi avukatlarından biriyle dün bir toplantıda beraberdim. Toplantı çıkışında hocam dedi, ne olacak bu dövizin hali? Bütün tasarruflarım dövizde artmıyor, bu sene mahvolduk. Dedim ki bütün tasarrufların mı? Yani her şey mi? Evet, her şey dedi. Yani sözün bittiği yer. Ee, bir şirketin genel müdürü yine geçtiğimiz hafta konularında çok başarılılar, hatta böyle zirveler yapıyorlar. Ee, bir sohbet ederken para piyasası fonu gibi en temel enstrümanı E, bilmediğini ve kullanmadığını öğrendim. Gerçekten çok şaşırdım. E, bütün parasını konvansiyonel olarak mevduatta, döviz ya da Türk lirası bankacılık sisteminde mevduatta değerlendiriyor. Her gün bu gerçekle bir kez daha, bir kez daha yüzleşiyoruz. Tahmin etmediğimiz seviyelerde bile yatırım okuryazarlık seviyesi aslında bir hayli düşük. Bu bizim hem sorunumuz hem sorumluluğumuz. Yani tabii ki e, bizlerin de bir kusuru var bu konuda. Demek ki yeterince hala topluma e, yatırım enstrümanlarını anlatmak konusunda e, büyük bir başarı sağlayamamışız. Şimdi bizim e, sevgili Perihan söyledi, oturumumuzun konusu e, hep e, tam buradan okuyayım, yatırım okuryazarlığı. Geleceğin ekonomisine bilinçli katkı. Aslında finansal okuryazarlığı biliyoruz, kulağımız aşina ama yatırım okuryazarlığı e, isminin boşuna seçilmediğini düşünüyorum. Bu finansal okuryazarlıktan farklı bir şey. Birbirine yakın konular ama farklı konular. Finansal okuryazarlık daha temel düzeyde bir okuryazarlığı ifade ediyor. Tasarruf yapmadan başlıyor, bütçe yapma, borç yönetimi, e, hane halkı çok borçlu biliyorsunuz. E, bu konularda bilinçli kararlar almak için uygulanıyor. Ama yatırım okuryazarlığı bundan bir adım öteye geçiyor. Odak noktasını yatırımlar oluşturuyor. E, kişinin finansal piyasalara dair bilgi sahibi olmasını, finansal ürünleri, hisse senedi, tahvil, türev ürünler, hatta kripto varlıklar gibi tüm enstrümanları tanımasını, e, tanıtmayı hedefleyen bir kavram. E, ve finansal okuryazarlığın biraz daha ötesinde. E, bu beceriye sahip olunca kişiler varlıklarını daha iyi yönetiyorlar, risklerini düşürüyorlar. Mesela uzun vadeli davranabiliyorlar, e, portföy çeşitlendirmesi yapıyorlar ve kendi refahları artıyor. Bireylerin refahları artınca aslında toplumun refahı da artıyor. Bu ülke için o yüzden son derece de önemli. Bu yüzden de devletler aslında toplumun refahını birey üzerinden arttırabilmek için bu finansal okuryazarlık ve yatırım okuryazarlığı konusunda pek çok program uyguluyorlar. Ben bunların birkaçını sizlere anlatmak istiyorum. Mesela A B D bu konuda my money nokta gov diye bir site oluşturmuş, kamusal bir site. Burada farklı yaş gruplarına uygun çok çeşitli eğitim içerikleri var. Ayrıca S E C, Amerika'daki S P K yine birçok yatırımcı materyali sağlıyor, büyük ölçüde dijital olarak. İngiltere'de ayrı bir ofis kurulmuş. Money Advice Service diye devlete bağlı ve işi sadece ve sadece E, kişilere para yönetimi, tasarruf yönetimi, emeklilik yönetimini anlatmak olan bir servis kurmuş. Bir de Pound and Pence diye oyunlaştırılmış bir uygulama geliştirmiş. Bilhassa gençler bununla çok eğleniyorlar ve eğlenceli bir şekilde okuryazarlık ediniyorlar. Avustralya'da yine onların S P K'sı Money Smart diye bir program hayata geçirmiş ve finansal okuryazarlığı gerçekleştiriyor. Singapur'da Financial Education Literacy program var. Çok büyük bir program bu, kamu destekli ve bütün amaçları e, bireylerin e, okuryazarlığını arttırmak yatırımlar konusunda. Aynı şekilde Kanada. Eğitim deyince aklımıza Finlandiya değil mi? Son zamanlarda siz çok çok daha iyi biliyorsunuz. E, Finlandiya örnek ülkelerden birisi. E, Finlandiya yatırım okuryazarlığında da çok ileri bir seviyede e, davranmış ve ilkokuldan itibaren eğitim müfredatına e, yatırım okuryazarlığını eklemiş. Türkiye'de de biz bunun böyle olmasını istiyoruz aslında. E, son olarak e, bir uluslararası girişim var, Junior Achievement. Dünya çapında gençlere finansal okuryazarlık kazandırmayı amaçlayan çok büyük bir S T K. Bu pek çok ülkede pek çok kurumla işbirliği yapıyor. E, tabii fintech uygulamalarının gelişmesi bu alanda ekosisteme çok yardımcı. Birçok mobil uygulama var. Ee, işverenler çalışanlarına eğitim veriyorlar son zamanlarda. Özellikle otomatik katılım bireysel emeklilikte olduktan sonra işverenlerin de bu konuya ilgisi arttı, anlatıyorlar e, finansal okuryazarlık konusunu. Haftalar düzenleniyor, yatırımcı haftaları, burada dikkat çekilmeye çalışılıyor. Uluslararası işbirlikleri var. Ee, mesela O E C D ve Dünya Bankası çok önemsiyor bu finansal okuryazarlık, yatırımcı okuryazarlığı konusunu ve hatta ülkelere fon sağlıyor bu konuda. Yeter ki ülkelerdeki okuryazarlık oranı artsın. Ee, Türkiye'de bir gayret içerisinde bunda. Orta uzun vadeli planlarımızda açık açık bu konu yer alıyor. Ee, Türkiye'nin resmi e, politikaları arasında yatırım okuryazarlığının arttırılması hedefleniyor. Ee, en son e, birçok yapılan uygulama var. Bankalar, aracı kurumlar, Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği, e, S P K, herkes bir kolundan bunu arttırmaya e, çalışıyor. E, bir platformdan bahsedeyim. E, daha Mayıs iki bin yirmi dörtte S P K tarafından e, yürürlüğe alındı. S P L'nin sitesinde Türkiye Finansal Okuryazarlık Platformu.
Burada girip kısa bir ankete katılıyorsunuz ve kendi finansal okuryazarlık düzeyinizi öğreniyorsunuz önce. Daha sonra içinde otuz kırk ayrı modül halinde video içerikli bir öğrenim sistemi var. Siz hangi düzeyde çıktıysanız eksik olduğunuz alanlarda eğitimler öneriyor e, katılımcılara. Ardından bu video eğitimlerini alıyorsunuz, kısa bir sınav alıp sonra da sertifikanız oluyor bu konuda. Gençlerin ilgisini çekebilecek iş bulma vesaire konusunda bir uygulama. Bunu da size e, anlatmak istedim. E, tabii e, finansal okuryazarlık, yatırımcı okuryazarlığı için pek çok şey yapılıyor olsa da ne yapılsa az. Yani o kadar çok kitleye ulaşmak ve çok şey yapmak gerekiyor ki ne yapılsa az. Bu noktada ev sahibimiz ForInvest çok güzel bir girişime imza attı ve Türkiye'nin en köklü, eğitim deyince akla gelen en köklü vakfı Türk Eğitim Vakfı ile beraber bir program hayata geçirdi. Şimdi ben sözü vakfın genel müdürü Sayın Banu Taşkın'a vermek istiyorum. Neler yaptılar kendisinden dinleyelim.
Evet, çok teşekkürler. Ee, benim için de ufuk açıcı oldu. O notları alacağım bilahare. Evet efendim, öncelikle ForInvest ailesi, sevgili konuklar, basın mensupları hoş geldiniz. Bizim için de çok keyifli. Ben e, çok uzun yıllar para piyasaları, sermaye piyasalarında görev almış bir insan olarak tekrar böyle bilgilerimi ki bayağı güncellemiş oldum sayenizde, e, çok faydalı oldu benim için de. Şimdi e, biz Türk Eğitim Vakfı'nı çok kısa, iki üç cümleyle bir daha özetlemek istiyorum. Çünkü e, her şey değiştiği gibi biz de değişiyoruz, büyüyoruz. E, elli yedi yıldır e, aslında temelde e, ben ona eğitim davası için yola çıkmış diyorum. Cumhuriyet'in ilk girişimcileri e, Vehbi Koç ve iki yüz beş iş adamı bir araya geliyorlar ve bir sosyal girişim olarak e, kuruyorlar Türk Eğitim Vakfı'nı. Ve diyorlar ki eğitim olmadan gelişim mümkün değil, bu ekonomiyi, Türkiye'yi belli bir yere getiremeyiz. Ve bugün elli yedi yıl sonra biz gene aynı şeyi söylüyoruz. Eğitim şart, eğitim bir dava ve bu davaya hepimiz aslında, e, parçası olmalıyız. Gidecek hala çok yolumuz var maalesef ki. Şimdi e, neler yapıyoruz? Türk Eğitim Vakfı olarak elbette ki en önemli konu burs. E, fakat biz bursu biraz daha üste çıkardık. Artık dedik ki burs değil sadece. E, bugün birazdan konuşacağımız yatırım okuryazarlığı gibi, İngilizce farklı dallarda eğitim, staj, mentorluk gibi konularda sevgili kardeşlerim diyorum, bursiyerlerimizi desteklemeye çalışıyoruz. Bu anlamda da e, yüz kişi hedefledik. yirmi beş e, eğitim alan e, öğrencimiz oldu yatırım finansı okuryazarlığı konusunda. Üçü de burada. Bugün bana eşlik ettiler. E, temelde tabii ben kendi tecrübe dönüyorum.
Çok yıllar önce ilk hazinede çalışmaya başladığımda ODTÜ iktisat mezunuyum. ODTÜ'ye gittim. Çok sevdiğim rahmetli bir profesörümüzle konuşurken bana şey dedi. Ya Banu, şu repo ne, bana bir anlat. Hakikaten çok kıymetli bir profesördü ve o zaman şeyi fark ettim. Pratikle teori. Gerçekten bugün bile ben çok inanıyorum ki birçok e, iktisat e, bilimine gönül vermiş e, hocamıza sorsak belki piyasa ile ilgili çok da güncel bilgiye sahip olmayabilirler. Dolayısıyla ilk önce biz dedik ki gerçekten hem bu sektörde okuyan, e, belki işletme ekonomi ama onun dışında da mühendis okuyan öğrencilerimize de bu dalda bir eğitim verelim. Ee, sa, sa, e, sayın sevgili hocamız Bora hocamızın destekleriyle ilk e, on dokuz yirmi Ekim'de ilk eğitimi aldı. E, ben e, arada da bir sordum nasıl geçti diye. Hakikaten çok da güzel feedbackleri oldu. Size birkaçını okumak istiyorum. Benim bölümüm ekonomi olmasına rağmen finans alanına dair bir sürü bilmediğim yeni konuyu öğrendim dedi bir öğrencimiz. Diğeri yoğun bir eğitim oldu. Gerçekten ilgi alanım olduğunu düşündüğüm bir konuda bu denli kapsamlı bir eğitim almak beni çok mutlu etti. Başka bir öğrencimiz ise kusursuz bir eğitimdi. Bir metalurji ve malzeme mühendisi adayı olarak kariyerimde satış alanında kayarsam neler yaşayabileceğime dair fikir almış oldum. Dolayısıyla eğitimin sonu yok, eğitime olan katkının sonu yok. E, ayrıca çok da güzel bir jest yaptılar. E, sandalyelerinizde görmüşsünüzdür. Bizim mutlu e, gün kartlarımızdan hediye ettiler. Kendilerine de bu anlamda çok teşekkür ediyorum. E, bugünlerde biz mülakatlara başladık, başvuruları açtık. Her sene yüz bin kadar başvuru alıyoruz. Ve bu yüz binin yüzde beş altısına evet diyebiliyoruz maalesef. Çünkü kaynak arttırsak da yirmi bine yakın bursiyere ulaşacağız bu sene itibariyle ki bu gerçekten e, Türkiye standartlarında vakıflar arasındaki en yüksek sayı. Ama ihtiyaç her ve geçen gün, sizler çok daha iyi biliyorsunuz, finansal piyasalar bozulduğu zaman ya da ekonomi bozulduğu zaman diyeyim daha doğrusu, e, maalesef bu e, gençlere çok doğrudan yansıyor. O yüzden durmak yok. Eğitim bir dava, o davaya olan her katkı çok kıymetli. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim. Ee, gerçekten şapka çıkarılacak işler yapıyorsunuz genel olarak eğitim konusunda. Ben tek bir şey merak ettim. Bu yatırım okuryazarlığı konusundaki gençleri nasıl seçiyorsunuz, nasıl buluyorsunuz? Ee, Kaç yüz kişi hedefliyoruz ama daha az katıldı dediniz, sanki yanlış mı anladım?
Yok, yok. Toplam hedef yüz. Şimdi ilk partiyi bitirdik.
yirmi beşer kişilik, anladım.
İlk beş, evet, evet.
En az dört program olacak bunun için.
Tabii, tabii. Ve devamı da gelecektir muhtemelen.
Nasıl seçiyorsunuz bu gençleri?
E, daha çok ilgi ve alakaya göre, çünkü biz, e, öğrencilerimize farklı alanlarda eğitimler veriyoruz. Mesela İngilizce, finansal okuryazarlık veya farklı, e, dallarda. E, öncelikle çağrı çıkıyoruz. O çağrıya cevap veriyorlar ve ihtiyaç sırasına ve ilgi alanına göre de, e, öğrencilerimizi davet ediyoruz programlara.
Ee, bizde e, sermaye piyasaları tarafı büyüdükçe lisanslı iş gücü konusunda büyük bir ihtiyaç belirdi.
Kesinlikle.
Hakikaten e, buna inanması zor ama çalıştıracak kişi bulamıyoruz desek yeri var. O anlamda bu açlığa da bir, bu boşluğa da bir e, fayda olabilir. Belki bu e, programda işletme, iktisat ağırlıklı okuyan öğrenciler bir altyapıya kavuşuyor. Akabinde lisanslarını alarak sektörümüze katılabilirler ve gerçekten e, iş bulma konusunda çok büyük sıkıntı da yaşayacaklarını zannetmiyorum. Bu amaçla da çok değerli bir program.
Kesinlikle. Çok haklısınız. Ben burada aslında katılımcılara şöyle bir fikir vereyim. Keza ben bankalarla konuşurken de bunu söylüyorum. Şimdi dediğiniz gibi kalifiye iş gücü bulmak ve aldığınız işe sonra belli eğitimleri veriyorsunuz. Mesela bankacılıkta uyum eğitimi şart gibi, K V K K eğitimi, bunlar hepimizin hayatında olan. Ben diyorum ki bu tür eğitimleri, özellikle online'ları gelin başta T E V olmak üzere gençlere açalım. İlgi alakası olanlar bu eğitimleri alıp sertifikalarını, yani sınavları tamamlasınlar. Siz iş gücünü aldığınızda, e, işe aldığınızda hazır olmuş olsun. Böylece o eğitim süresini de kısaltmış olun. Yani bizim zamanımızda M T programlarını dijitale taşıyalım. Biz Türk Eğitim Vakfı olarak hazırız. Bu eğitimlerin birçoğunu öğrencilerimize baştan verelim.
Bu eğitimleri hep birlikte bütün sektörle geliştirmek dileğiyle diyorum. Bu süreci başlattığı için Forinvest'e tekrar teşekkür ediyoruz.
Evet.
Sizlere de dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.